Ya bak, sizin için, sizin için dizimi yarım bırakıp size video çekiyorum. Siz bir aboneyi çok görüyorsunuz. Tam otuz abone olmak istiyordum. Amacım buydu zaten. otuz aboneyi de geçtik. Ama yetmiyor yani. otuz abone de kuzenime kışkırtma gelecek dedim. Gelecek mi? Gelecek. Her şeyin bir sırası var. Buz yapıyoruz. Geliyorum. Şimdi en son ponçikle buz yediğimiz değil. Sayacı kapattım şimdi de. Buzluğu açacağım. İnşallah ben buzu yamuk koymuştum biraz. Düşmez üstümüze. Düşmedi. Ponçikle yediğimiz buz şeysi vardı. Ya bunun açma yeri nerede be? Ah. Açma yerisi yok. Ha burada. Şurası. Buradan niye değişik görünüyor? Sinir oldum be. Ah, ah, elim sıkıştı. Bakın ponçumla yediğimiz, daha doğrusu yiyemediğimiz buzlar duruyor. <coughs> Ben videoyu başlattım. Hapşırım bitince tekrar oldu. Hapşırım. Evet, çok güzel görünüyorlar ama tatları görüntüsü kadar güzel de değil. Bir de benim o zaman midem bulanıyordu video çekerken ama şimdi güzel buzlar yapacağız. Merak etmeyin. Yo edin. Ha, bu bebek kalmış. Yiyeyim de bunlar. Televizyonu takmayın. Ee, evdeki sessizliği gidermek, gidermek için açtım evde tek. Allah kahretsin. Yapıştırınca mı koy? Ben bunları nereye dökeceğim? Lavaboya mı çöpe mi? Çöpe döküyorum. Çöpte de eriyince kötü olur. Nereye dökeceğim? Hadi balkondan aşağı birilerinin kafasına atmaca oynayalım. Ha?
Ben bunları şey yapıp geleyim o zaman. Bir saniye. Bu sefer meyve de o. Bakın okuldan geri gelmez çekiyorum sizin için. Ve gitti. Eşofmanım. Neyse bu sefer meyve yapmayı düşünüyorum. Ponçuk kafesinde ya. Bir saniye, kim ne diyor ya? Ne <gasps> Şarjım altı. <laughs> Neyse akşam yerken görürsünüz zaten. Çekerim size de. Çilek nerede bilmiyorum ki. Alparslan kışkırtma yapıyormuş gibi hissettim ya. Çileğimi çileklerim. Bunu aldım. Yıkacağım. Keseceğiz zaten ama çileği. Ya açıkçası ben güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bir saniye keselim. Kesiyor. Tek elle kesilmiyor ki. Dur bir saniye keseceğim ben şimdi, ayarlayacağım. Bekle. Ya düşme. Buraya mı getireyim? Ya sen bir kalıp git. Ben bunu tutacağım böyle. Ya bakın. Gör. Aynen çok görüyoruz diyorsunuz. Durmuyor. Aa, kalp. Kalp şekli çıktı ortasında. Bu mucizevi bir şey, anlıyor musunuz? Kestim. Şunu da yiyeyim bari. Şimdi bardağıma su doldurdum. Nasıl yapacağım? Üstüne de biraz su koyalım. Çilek ortada kalsın ama <laughs> suyun kaldırma kuvveti var işte.
Aynen böyle. Oha, buralara kadar gelmiş. Oldu mu? Tamam, bence oldu. Çilek. Şimdi muz yapacağız. Su. Dolduralım. Muzumuz da geldi. Ama elma yapmayacağım. Muz ve çilek. Bence yani muz ve neyse alakası söyleyeceğim şey. <sighs> Soyduk ya. Tablet. Zaten hep ıslandı. Ha, hoparlörüne gitti sandım. Orası hoparlör değilmiş. Tamam, yeter. Tamamlandı. Akşam görüşürüz. Kim bu? Brawl Talk gelmiş. Brawl Talk gelmiş. Çok merak ediyorum. İzledim canlı yayını. Ama hatta günlük vlogda da var. Canlı yayını izliyorum kuzenimle. Hadi bakalım titriyor. Ya ebesinin hadi. Çık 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 çık. Gir gir hadi. Daha şimdi verdim buzluğa. Baktım tablete bakıyordum. P U B G'ye girecektim. Baktım Brawl Talk gelmiş. Hadi. Hadi kalma lütfen. V P N. Şimdi kabul et ya ben. Ah, Godzilla.
Allah milim. Aa, Godzilla niye gelmemiş? E ben... Aa, hevesim olsun. Şey geldi mi? Ha, bekleyin ona bakayım. Bir. Hadi nefesim. Aa, tüh be. Boşuna <laughs> girdik. Neyse akşam bir daha başlayalım. Ay. Ödül veren bir oyun oynuyoruz. Evet. Maaşlıyım. Bakın şu işe yaramış görüntüyü açın. Bunu kuzenime yaptırmıştım da. Ama açmayacağım şimdi. Buzlar donarken de ne vakit geçiriyorum. Robux veriyordur büyük bir ihtimal. Çünkü ödül al lan. Aa şeymiş. Ee, neyse. Ee, parkuru tamamla ödülü al falan yazıyordu. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ben bunu şöyle yapabiliyor muyum? Bu. Bu. Ne? <laughs> Birini takip edelim durun. Al işte bok. Neyse. Ya buz yiyeceğim ya. Boğazım kendim yanıyor. Bacon sanıyorlar. Ay noob sanıyorlar. Bacon zaten. <laughs> Zıplaya tuşuna bastım basılmadı. Ha bak gösteriyor şu. Böyleleri biraz mal oluyor. Geldim ablam geldim. Hı. Beni düşürecek diye korkuyorum sonunda. Geldim. Geldim zıplama. Tamam. Geldim. Kaldı orada. Hadi bay bay. Aa, <laughs> çok zor. Aa bu zor olandan değilmiş tamam. İyi. No. Aa.
Şuradan direkt çıksak. Bak öyle çıktık. Ha yukarıda da biz neden öyle şu yukarıdaki şeye değdik zıplarken galiba. Ya A F K tutuyorsan çık kardeşim oyunu. Korkuyorum. Risk yapma. Ne yapayım ben şimdi? <laughs> Bakın burada aşamayı atla diyor. beş Robux'a. Ee, <laughs> altı Robux'um var. Onu da Please Donate'den kazandım. Yani daha zor bir yer çıkabilir ve Robux'umu buraya harcamak istemiyorum. <laughs> Bakayım şöyle bundan sonra hangi bölüm varmış. Ondan sonrası kolay da. Şura biraz zor gibi ondan sonraki bölüm. Çünkü çok fazla şey var. Bir de klonladılar. Sıçarız. Buradan zıplamamız lazım ama zıplanmıyor, anlıyor musun? Ha, buradan mı? Ana bu ne? Çok tatlı. Ne diyor? Yok. Hadi. Robux yatırsaydı. Zaten Robux alacağım da. Bilmiyorum, çok almayı düşünmüyorum. yetmiş falan mı? Öyle bir şey işte. Ya kardeşim. Adamı hasta etme. <laughs> Ne? Yaşamıyor. Ne be? Tozlu bir yolculuk yazıyordu, girdim. Anlamadım oyunu be. Bak herkes bir yere girsin.
Ha, girin oraya işte. Ya. Niye girmiyorsunuz özürlüler? Buraya bakayım, biraz inceleyelim. Nasıl bir yerdeyiz? Bu ne, şarap bunlar? Ah! Oraya basıyordum, başka oyuna gidecektim. Tozlu bir yolculuk dedim. Bak gidiyorlar. Benim yine hastandan bunu ödünç alacağım.
Sorduğun soruya bir cevap versene. Bugüne kadar bizim hanemize kaç kız kaldı?
Oyuncu kabartması.
Kaç bir tane en fazla beş olur yani, ne olacak?
Oyuncuğa gerek yok da.
beş on mu? beş onunla bizim hayatımız kaldı kardeşim.
Orada çünkü sıkacağım için yani bir iş çıkar.
Hayatı olan bizim bilmedi zaten. Ee,
Şimdi ben bunu beceremiyorum çekmeyi ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
bilinme, bilinme iyi geçiyor.
Ben ben sevgilim oldum.
Bak.
Nereden biliyorsun?
Berna.
Ama, ama sonuçta
Abi
Şu an boş yapmıyorlar mı?
boşta bilemez sonuçta. Bilemez. Boşa konuşuyorlar. Sen onları takma. Boş ver.
Ağzını, ağzını yerim Berna. Yemin ederim doğru dedim.
Teşekkür ederim. E, tak, taktıkça kafaya takarsın
Ben
Kardeşim ben.
onları.
Ah! Ah!
Makas
Berna.
Zaten, zaten yardıma gelenler de var.
Ah! Ah! Gök gürlüyor.
Boş yapıyorsun şu anda.
Umurumda değil.
Bunun farkında da boş yaptın. Bir şey demeyeceğim şu anda. Yani neyse.
Boş ver sen. Sen yine
Korkmuyorum çünkü.
Ya arkadaşlar niye alıyorsunuz ya?
Yok demeyeceğim şu anda.
Hiç şaka yapalım dedik, Allah Allah.
Abi neyin şakası? Böyle şaka mı var?
Yapma.
Gerçi belki polis olmam da
Burada
Çok en kalsın güzel.
ama polis olacağım büyük bir ihtimal.
Harbi mi?
Kanka senin şu an gerçek yüzünü harbi gördüm. Bak şu anda çok ciddi konuşuyorum.
Aa çekiyor bak.
Geri haberin yok.
E böyle.
Adam değilsin. Bir daha da benimle konuşma. O kadar konuş.
E, ne alaka?
Bak nazar değdi.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Kim, kim yaptı?
Bu gerizekalı mı?
Bir şey yapmadım ki.
Ne yaptın bana?
Tamam.
Ya Berna sen niye adamı koruyorsun?
Artık şurada.
Biz adamla konuşuyoruz da sen niye araya giriyorsun ya?
Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım söylesene.
Ya niye araya girmeyeyim?
Dur sıkacağım, bekle azıcık. Böyle <laughs> yaparız. Saç vardı. Saç saydım ben de. Dolmuştur yani. Bir de don. Hasta hasta sizin için bunu yapıyorum. Renk. Bir şey diyeyim mi? Acayip kötü bir şey. Hasta hasta sizin için. Bakın. Karpuzlu sakız kokuyor ama kötü karpuzlu sakız kokuyor. Bir de ben senin sayaç gibi be. Heh. Kırılmaz değil mi? <gasps> Elim acıdı. Elim kırıldı. Bu kırılmadı da. Ben şunu. Sayacımız bitti. Dondu buzlar. Umarım donmuştur yani.
Açıyorum. Bir şey kokuyor. Hasta hasta sizin için bunu deniyorum bak. Görüyorsun. Böyle değil. Karpuzlu sakız ama kötü karpuzlu sakız gibi bir şey kokuyor. Boğazım çok kötü. Bakın bademciklerim olsa ve boğazım kötü olsa asla denemezdim. Bademciklerim yok. Ama yani insanım sonuçta. Badem, benim de boğazım acıyabiliyor. Genizim yanıyor yani bademciğim. Görüntüm yok ama ya. Şöyle. Burada donmuşlar bayağı bir bu arada. Aa, netlemiyor. Basıyorum ama. Aa, netlemiyor. I see you who you are. E, nasıl lan şarkı?
I see who you are. Kuzey enemy, low enemy, Kuzey enemy, I see.
Neyse. Netlemesini. Burada muz çilek, muz çilek, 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 çilek. Kırılmaz değil mi? Kırılmadı, benim elim kırıldı be. Buz kırılmadı, ben kırıldım. Neyse şöyle burada az gel. Ya netlemiyor. Saattir netlemesini ben senin netlemeni istiyorum. Her neyse bu denememde ponçum yok ama kendim deneyeceğim. Ben deneyelim bir zahmet. Ay çok neyse eleştirmeyeceğim. Bir de sanki çok güzel buz yiyebiliyormuşum. Çok güzel görünmüyor mu? Buz full. Aa çok güzel görünüyor. Keşke yiyebilsem. Dişlerim acıyor ama. Ve hasta olacağım. Aslında hasta olmak istiyorum çünkü yarın okula gitmem. Ama çok kötü oluyor küsürmekte. Artık üç beş tane iğrençliğim olsun. Yani. Bakar mısınız? Şurada çekirdekleri falan görünüyor. Çok güzel.
Hiçbir videoda yapmadım, iğrençliği yaptım. Seni şöyle kenara. Meyve buzla beraber gelse yiyeceğim. Bir de böyle buz çok kalın. Bir tane şöyle doldurduk ya. Muz tadı geçmiş buna bile be. Muzlu antibiyotik diye doktor küçükken bana şey veriyordu. Ee, bok gibi olan bir antibiyotik. Kızlar her fırsatı değerlendirmektedir. Gloss olur bununla. Lan karşılaştırak mı normal gloss'la? Hadi bakayım. Gloss'um buradaydı, bekle. Hevesini şimdi nereye? Ha, buradaymış, tamam. Burada. Hadi bakalım öbürüne de karşılaştırırız belki öbürü gloss. Böyle. Bu şekilde görünüyor. Görüyorsunuz. Eriyecek diye korkuyorum. Şimdi bir de bunu deniyoruz. Erimiş zaten. Aa! Fark hiç yok bak. Tabii ki de böyle gezmem. Su çünkü bu ya. Ama görünüşte fark yok yani. Ya ben hangi yarım aklımla buz dondurdum? Yiyor muyum? Ziyan olacak şimdi bunlar. Bir kere daha yapmıştım eskiden, yiyememiştim. Oo, çok erimiş. Hah. Dişim üşüyor. Bu arada gözlüklü videomu bok etti. Ey, ne oluyor lan? Bir şey patlıyor. Anne bir şey patlıyor.
Problem başka bir şey yok. Patlamıyor yani bir yer. Korktum. Patlıyor da olabilir. Annem bakıyor ama. Muz yumuşacık ve ben muzlu olanı antibiyotik gibi. Dükkan patladı. Biz, biz, biz gidiyoruz, sizi öptüm.